Sabah daha 8'de başlıyor tak tak tak. Akşama kadar. Arabalar da geçiyor. Evveli gün çok şey vardı, rüzgar vardı. Biz dışarı çıkmıştık. Ondan sonra rüzgar bir basıyor. Ondan sonra bütün tozlar üzerimize hep geldi. Demek ki oturamayacağız bu yaz. Rüzgar oldukça bizim üzerimize doğru hep geldi rüzgar. Oturamadık komşularımızla birlikte. Toz geliyor. Bahçemizde bile oturamıyoruz. Bir de çok büyük ses var. Gürültü var. Arabalar gidiyor. Zaten bir de yol. Yolumuz için biz belediye başkanlığına müracaat ettik. Dilekçelerimizi de verdik. Fakat yapılmadı.
Ha, çözülemeyen toz atan bir yol vardı.
Çözülemedi yol. Bir de yolumuz var. Çözülemeyen yolumuz var.
Çok gürültü yapıyor. Sabahleyin camlarımızı açtığımız gibi. Çünkü yazın devamlı açılacak camlar. Ama sabah 8'de uykudan uyandırıyor yani. Bahçemizde oturamıyoruz. Yazın oturamayacağız. O yüzden çok kamyonlar geçiyor, toz yapıyorlar. Hem yolda olmadığı için gürültü zaten bir rahatsızlık şeyi. Öyle yani.
Pazar günü bile çalışıyorlar yeri geliyor.
Pazar günü çalışma var.
Yani onun dışında o kamyonların geliş gidişleri, toz, yolun yapılmamış olması bunlar hep bizim için problem oluyor. Ama en önemlisi artık yaz, havalar sıcak. Ne cam ne kapı açılmayacak. Hem tozdan hem gürültüden dolayı. Bundan dolayı da istemiyoruz yani. Kapatılmış şey niye açılsın bir de?
Burası yol yani burası. Her kişiler buradan gelip geçiyor. Burası kum taş yolu mu burası oğlum? Taş arabaslarının yolları mı? Buraları nasıl görsen sen bizim evin içini gelsen. Bütün gün süpür. Tozlar nereden giriyor giriyor gene. Her kişi ondan şikayetçi zaten. Bir de gürültü çok. Ne demek ya, bir yığın taş dolduruyorlar adam akıllı buradan geçiyorlar. Burası alt taraftan geçsinler, yol mu yok?
Alt taraftan belediye olarak biz yol bile açtık onlara ama kullanmıyorlar orayı.
Ya kullanmazlar.
İlle padişahın dediği olacak. Yok öyle şey. Padişahın dediği olmayacak artık.
Güzergah boyunda kamyonlar giderken okul önünden çocukların geçmesini yani fırsat vermeden kendilerine öncelik tanıyor. Çocuklar büyük bir korku içerisindeler. Bizler de gürültü ve gerçekten büyük bir kirlilikten çok şikayetçiyiz. Onun için taş ocaklarının durdurulmasını istiyoruz. Yani çevremizi ve buradaki güzelliklerin kaybolmasını istemiyoruz. Lütfen duyarlı olsunlar.
Ben şeyi çok merak ediyorum. ÇED raporu gerekli değildir.
Nasıl oluyordu onu çok merak ediyorum. Nasıl verdiler diye. Hiçbir araştırma yapılmadan gelip birden bir aniden imza verilip ÇED raporu gerekli değildir diye imzasını verip çalışmalara başlatılmasını çok merak ediyorum. Ki bu çevrede oturuyoruz biz de çok rahatsız. Daha önceleri de bunlar vardı. Hiç kimse istenmedi fakat şu anda yerleşim alanları çok fazla. İnsanlar çok rahatsız oluyor ki bizler de çok rahatsız oluyoruz. Kamyonlar fazlasıyla yüksek tonajlı geçiyor. Okul yakın. Evlere 160 metrekare şeyde var, kilometrede uzaklıkta. Ben merak ediyorum. Neye dayanarak bu ÇED raporu gerekli değildir çok merak ediyorum. Nasıl, neden verildi acaba diye. Onu merak ediyorum.